Dünyanın her yerinde. Şu anda da fakir bana gelip mehdiliğini söyleyen bir sürü insana şahit oldum. Yani kendi odamda geldi bana. Ben bir tanesini anlatayım. Yani bir tane mi iki tane mi anlatayım? Camiden çıktım. Camide işte sohbet benim densizliğime düştüğü dönemde vaaz ediyordum. İki genç zannediyorum İmam Hatip talebesi hem de belki ilahiyat talebesi. Geldiler, ilk sözleri öyle bir aşk-ı şevk içinde. Hocam buyurun dedim. Yani gençler camiye gelmişler, sevinirsiniz. Mehdi çıktı biliyor musunuz? Dediler. Nasıl çıktı dedim. İşte falan yerde falan dediler. Çok tepem attı benim. O Kitab-ül Fiten vel Melahi'de geçen bir hadis-i şerifte Deccal Mehdi'yi kılıçla ikiye biçecek. Dedim bakın benim Mehdi inancım şudur dedim. Deccal kılıçla Mehdi'yi ikiye biçtiği an ben anlarım ki o Mehdi'dir işte. Alık alık yüzüme baktılar, ikiye biçilmiş Mehdi ne iş yapar ki? Evet. Birisi geldi burada Amerika'da. Ben dedi 22 yaşındayım tam. Vazifeliyim dedi. Mütedeyyin arkadaşlardan birine refakat ederek gelmiş. Ben önceleri sadece Hasan olduğumu zannediyordum. Son zamanlarda tetkikatı, tahkikatı amikamle Hüseyin olduğumu da öğrendim. Dolayısıyla o ahir zamanda gelecek zat hem Hazreti Hasan'ın hem Hazreti Hüseyin'in neslinden olacak. Öğrendim ben bunu. Ben ona böyle tevazu, mahviyet ve hacalet tavsiyesinde bulundum. Kapıdan zannettim ki inandı. Kapıdan çıkarken bana dedi ki, ya size bu mevzuda tercih hakkı vermemişlerse ne yapacaksınız? Evet. Şimdi şu anda belki 10 tane var böyle ilan ediyor. Ve hüsnü zannımın ifadesi belki öyle dememem uygun olacaktır ama hüsnü zannımın ifadesi. Fakat zannediyorum Hasan Sabbah'tan bilmem neredeki işte muvahhidinin başına geçen insanlardan, Sudan'da milleti maceraya sürükleyen insanlardan, Hindistan'ı bölen insanlardan, günümüzdeki bu insanlara kadar bir sürü sergerdan, Bir kısım saf kitleleri arkalarından alarak, sürükleyerek kulluğa razı olmamışlar. Allah karşısında hiç olmaya razı olmamışlar. Gözlerini yüksek payelere dikmişler. Alemi kendilerine halayık ve kulluk yapsın diye öyle görmüşler. Hafizan Allah, Faust ve Mefisto oyunu devam ediyor. Kıyamete kadar da devam edecek bu. Kulluğa düşen şey tevazu, mahviyet ve hacalettir. Hazreti Pir-i Mugan onca engin hizmetine rağmen Sözler Risalesinde ana kitaptır. Diyor ki dine hizmet ettim diye fahirlenme. Allah bazen bu dini facir bir adamın eliyle de teyit eder. Müzekka olmadığından sen kendini o recülü facir bilmelisin. Bilmem size bir şey ifade ediyor mu? Güzele mazhar olan güzeldir. Başka bir yerde diyor yine Sözler Mecmuası'nda. Güzele mazhar olan güzeldir diyor. Temessül etmediğinden diyor. Güzel değilsin. O temessül de bir yerde bir misalle anlatıyor. Güneşe müteveccih, su akarken, çağlarken kabarcıklarının her bir yerlerinde bir güneşin aksi görülür. Fakat güneşle münasebet kesilip bir karanlığa girdiği zaman o kabarcıklar üzerinde hiçbir güneşin aksi kalmaz. Sen diyor mazhar değil memersin. O güzellikler sana uğrayıp geçiyor. Şimdi insanlığın iftihar tablosu kendisine öyle bakıyorsa, Hazreti Ömer Efendimiz Allah'ım benim günahlarım yüzünden ümmeti Muhammed'i mahvetme diyorsa, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz kendisine öyle bakıyorsa, Ayşe validemiz gözleri dola dola, 10-15 yaşında Devr-i Risalet Penahi hanelerine giriyor. Gözü ondan başka erkek görmüyor. Vahyin sağanak sağanak yağdığı bir evde neşet ediyor. Bütün müminlerin anası oluyor. Anaların sertacı, iptihacı oluyor. Fakat bir gün gözleri dolu dolu Efendimiz'e teveccüh ediyor. Ahirette, mahşerde diyor, eşini hatırlar mısın ya Resulallah? O da onu ucuz böyle keseden bir şey söylemiyor. O keseden bir şey söylemez. Üç yerde hatırlayamam ya Ayşe diyor. Mizanda hatırlayamam, mahşerde hatırlayamam, sıratta hatırlayamam diyor. Şimdi Efendimiz meseleye böyle bakıyorsa, Ayşe validemiz kendisini böyle görüyorsa, Hazreti Abbas'ın rüyada görmesine binaen 40 gün sonra Hazreti Ömer Efendimiz'i rüyada görüyor. Çok seviyor onu. Hiç ayrılmıyor. Can kardeş, omuz omuza. Peygamber amcası ve peygamberin ikinci halifesi. Can kardeş ikisi de.
40 gün rüyada göremiyor. 40 gün sonra görüyor. Diyor ki ya Emir el Müminin göremedim. Diyor ancak ifadede hesaptan sıyrılabildim. Şimdi bu mesele böyleyse düşünün. Bu insanların yaptıkları şeyleri başka devletler 2 asırda, 3 asırda yapamamıştır. Eğer yapılan o hayırlar onların defteri hasenatlarına kaydoluyorsa bence biz durup kendimiz açısından meseleyi bir kere daha gözden geçirmemiz lazım. Allah aşkına tevazu, mahviyet ve hacalet. Bunun dışındaki bütün mülahazalar tamamen şeytani vesvese, hannaslık, hafizan Allah baştan çıkarma, şirazeden çıkarma, dalalete sürüklemeden başka bir şey değildir. Kulluk bize yeter. Kulların en küçüğü olmak bize yeter. O başımızın tacıdır. Kulluk başımızda kaldırıp atamayacağımız bir sertacı iptihaçtır.